Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit bir şekilde Windows 11'de Microsoft hesabını nasıl kaldıracağınızı anlatacağım. Yapacağımız işlemde hiçbir şekilde bilgileriniz, belgeleriniz, dosyalarınız vesaire zarar görmeyecek veya silinmeyecek. Sadece Microsoft hesabını normal bir yerel hesaba dönüştürmüş olacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak arkadaşlar hemen şuradaki Windows yani başlatım üzerine sağ tıklıyoruz ve buradan ayarları seçiyoruz. Karşımıza gelen pencereden hesaplar sekmesine gidiyoruz. Hesaplar sekmesine gittikten sonra hemen burada arkadaşlar bilgileriniz kısmını seçiyoruz. Ve burada hesap ayarları altında Microsoft hesabının hemen karşısındaki bunun yerine bir yerel hesap ile oturum açın seçeneğini tıklıyoruz. Karşımıza şu şekilde yerel bir hesaba geçmek istediğinize emin misiniz sorusuna geldi. Burada sonraki diyoruz. Bu kısımda hali hazırda oturum açmak için kullanmış olduğumuz pin'i giriyoruz. Pin kodu girdikten sonra son olarak şu şekilde bir ekran geldi. Burada kullanıcı adınızı değiştirebilirsiniz. Ben örnek olması açısından TechWorm şeklinde isim veriyorum. Parola kısmı ise arkadaşlar bilgisayar açılışında eğer parola istiyorsanız, yani oturum açma şifresi istiyorsanız buraları doldurabiliyorsunuz. Ben bilgisayarımın açılışında herhangi bir şifre istemediğim için bu kısmı boş geçiyorum ve sonraki diyorum. Son aşamada oturumu kapat ve bitir diyorum. İşlemimiz arkadaşlar tamamlanmış oldu. Oturum açarak tekrar masaüstünü hazır hale getirmiş oluyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.